Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinizde böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese, hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misiniz, yapabilir misiniz diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.